Ne yapıyorsunuz siz benim evimde?
Kaldır elini.
Polisi yollayın burada.
Biri girdi. Kim sıkıyor?
Polis var.
Kaldır elini, kaldır, elini kaldır, elini kaldır, elini kaldır, elini kaldır.
Biri sıkıyor.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz?
Elini kaldır.
Niye sıktın ki?
Ne yapıyorsunuz siz benim evimde?
Kaldır elini.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Kaldır elini kaldır.
Kaldırmıyorum orospu.
Toplanacak.
Kaldırmıyorum orospu. Ne yapıyorsun benim evimde? Benim evimde.
Çıkalım
Beyler siz buraya aldınız.
Kız diyor ki tek ben uyanıyorum diyor beyler.
Bir şiirde benden. At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
A few moments later.
Yürü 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 yolumuz uzun, dağları bürü bürü düşmanların kahrolsun. Koş yürü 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 yolumuz uzun, gök börü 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 düşmanların kahrolsun.
Burada tek başına ne yapayım?
Abi bak sana da açıklayayım tekrardan. Gerçekten buranın ne olduğunu bilmiyorum. Benim motorumu gördüğünüzü bilmiyorum. Ben motorla şehir turu yapıyordum. Buradan dağ yoluna girdim. Ondan sonra bak ben tam şu hani evin arkasına geldim. İki tane araba gördüm. Burada ne var ne yok diye bakınırken tam siz geldiniz. Ben de hani çok kalabalık olduğunuzu gördüm. Bir de silah gördüm üzerinde. Korktum, çalıya saklandım.
Anladım.
Üzerindeki silah aldınız mı adamı?
Silah yok.
Bence adamı bırakalım.
Abi güven bırakalım gidelim ya.
Gel seni bırakalım istersen nereye gitmek istersen.
Motorum vardı. Bak motorum orada herhalde benim. Ben giderim.
Bunun motoru nerede? Motoru nerede bunun?
Bak şurada. Tabii abi buyur sor.
Senin arkadaşların var
Bize kaç defa acıdı?
Abi bir tane abi.
Şey yok.
Isaac.
Neden?
Ne? Bize kaç defa acıdılar?
Peki tanıdığım böyle daşaklı insanlar var mı?
Yok ben yeniyim abi, dediğim gibi ikinci üçüncü günüm ya, dolaşıyorum takılıyorum öyle.
Tamam gidebilirsin, sıkıntı yok.
Bir daha yalnız başına buralarda dolaşma.
Ne yapıyorsun?
Haydi.
Sağdan mı?
Sağdan.
Tamam.
Neredesiniz şu an tam olarak? Hizmetin önüne mi girelim?
Aha dağa çıkıyorum.
Çık.
Ulan
Bunlar çıkılır. Sıkıntı yok dayı.
Tamam. Birini vurmuşlar. Ulan onlar arabayla mı çıkmış oraya? He çıkmamış iyi.
Devam et dayı, devam et.
Kaçıyor kaçıyor direkt vurun.
Diğeri nerede? O bizim mi değil? Devam Ne yapıyorsun?
Yürü yürü.
Çıkmıyor çıkmıyor, araç çekmiyor.
Bu herif bizim de.
Aha adam burada, adam burada.
Biri var burada. Sık sık.
Tamam, öldü.
Biri var, sıkın. Sıkın lo.
Adam sık sık silahla sıksın.
Vurun, vurun, vurun.
Hepsi öldü, hepsi öldü, hepsi öldü, hepsi
Mercedes kim? Mercedes kim?
Üçünü de indirdim, üçünü de indirdim.
Uy.
Merso kim? Vuruyorum Merso'yu. Kim Merso?
Merso kim Merso?
Merso benim.
Ulan o neydi?
Hepsini alın, hepsini alın. Üçünü de indirdim.
Çekil.
Soyun soyun.
Bu adam benim, gelmeyin dayı, gelmeyin. Gelmeyin gelmeyin.
Bravo team.
Bu adam benim amına koydum.
Ay güzel iş, güzel team. Bravo.
Nasil attım.
Birisi ki otun içinde, otun içinde.
Helal helal helal.
Biri gitti mi? Bizden biri gitti ya.
Yattı mı?
Aptallar.
Tamamdır, bunu aldım. Diğerlerini de alın çabuk çabuk.
Abi şöyle topluca girmemiz daha iyi oluyor. Bak ben iki kişi sanıyordum, bak adamlar kaç kişi çıktı.
Yürü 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 yolumuz uzun, dağları bürü bürü düşmanların kahrolsun. Koş yürü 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 yolumuz uzun, gök börü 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 düşmanların kahrolsun.